Tatlım kardeşin ne yapıyor bakar mısın?
Neden?
Telefonuna cevap vermiyor. Endişelenmeye başlıyorum.
Muhtemelen sadece uyuyordur.
Akşam altıda mı? Lütfen git bak. İçimde kötü bir his var.
Tamam, odasına gidiyorum. Hmm, bu garip.
Ne oldu?
Kapısı kilitli.
Ne, Elif kapısını asla kilitlemez.
Kapıyı çalıyorum ama açmıyor.
Anahtarı bulup girebilir misin?
Evet, bir saniye. Buldum, giriyorum şimdi. Burada değil.
Ne demek burada değil?
Odası boş ama bir şeyler yanlış duruyor.
Nesi yanlış? Fotoğraf at. Elif odasını asla böyle bırakmaz.
Evet, bu hiç onluk değil. Bir saniye, bir şey duyuyorum.
Ne duyuyorsun? Elif'i mi?
Hayır, ses çatı katından geliyor.
Çatı katı mı? Nasıl yani? Mert, cevap verir misin?
Gidip bakacağım.
Hayır, gitme. Eve gelmemi bekle.
Muhtemelen bir şey değildir, bana bir şey olmaz.
Mert lütfen. Sana yalvarıyorum, beni bekle, arabayı park ediyorum.
Çok geç, çoktan yukarı çıkıyorum.
Kahretsin Mert, beni korkutuyorsun. Ne görüyorsun? Elif orada mı?
Elif yok ama buna inanamayacaksın.
Neye inanamayacağım, neler oluyor?
Burada bir sürü kayıp posteri var.
Kim için kayıp posteri?
Elif onun resimleri ve her şeyiyle ne?
Bu imkansız.
Ve tarihler, bu doğru olamaz.
Tarihlerin nesi yanlış?
On yıl önce kaybolduğu yazıyor.
On yıl önce mi? Elif daha sekiz yaşında. Bu hiç mantıklı değil.
Biliyorum, panikliyorum. Geri aşağı iniyorum, tamam mı?
Neredeyse evdeyim.
Odasına geri indim ve aman Allah'ım.
Şimdi ne Mert?
Tüm eşyaları, hepsi gitmiş.
Gitmiş mi? Ne gitmiş?
Elif'in oyuncakları, kıyafetleri, her şeyi, odası tamamen bomboş.
Nasıl, yemin ederim bu sabah her şey normaldi.
Anne, korkuyorum, neler oluyor?
Bilmiyorum ama geliyorum, olduğun yerde kal. Park ettim, geliyorum.
Bekle, alt katta bir şey duyuyorum.
Ne, ne duyuyorsun?
Ön kapı galiba, birisi içeri girdi.
Baban mı?
Babam olamaz, arabası burada değil. O Allah'ım, yukarı kata gelen ayak sesleri duyuyorum.
Saklan, girecek bir yer bul, hemen saklan.
Dolaba girdim, sessizce duruyorum.
Geliyorum, sadece saklan.
Ayak sesleri yaklaşıyor, hemen kapımın önündeler. O hayır, Allah'ım hayır.
Ne, ne oldu?
Bu Elif, onu dolabın arasından görebiliyorum.
Ne, Elif'in kaybolduğunu sanıyordum.
Elif iyi görünmüyor anne. Gözleri, gözlerinde bir yanlışlık var.
O ne demek, yaralanmış mı?
Gözleri tamamen siyah, sadece dikilmiş etrafa bakıyor. O Allah'ım, dolaba doğru döndü.